Herkese Bursa'dan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bugün yine çok güzel bir tarifle karşınızdayım arkadaşlar. Kurabiye ama e, bu kurabiye hamurundan bayağı bir çeşit kurabiye yapacağız. Gerçekten çok da lezzetli, ağızda dağılıyor böyle kıyır kıyır. Hemen ben yapım aşamasına geçmek istiyorum ama öncelikle malzeme listemi vereyim size. Bir paket margarin, oda sıcaklığında erimiş. Yumurtamızın akını e, hamurumuzun e, üzerine, kurabiyelerimizin üzerine kullanacağız. Hamurumuza bir adet yumurta sarısı, iki yemek kaşığı yoğurt, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz şeker, bir kahve fincanı sıvı yağ, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu kullanacağız. Öncelikle hemen kabıma almak istiyorum. Evet, margarinimizin üzerine diğer malzemelerimizi yavaş yavaş ilave ediyoruz. Evet, hamurumuzu hazırladık. Ee, şimdi hemen kurabiyelerimizi yapmaya başlayabiliriz. Bundan bayağı oldukça fazla çıkacak arkadaşlar. Ee, ona göre bir rahat bir üç tepsi çıkar diye düşünüyorum. Şu şekilde küçük küçük hamurlarımı yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi daha hamurun yarısı bile bitmedi. Ee, bir sürü küçük yuvarlaklar elde ettik. Şimdi bunları alıyoruz. Yumurta akına buluyoruz. Sonra susama mesela. Ya da yumurta akına buluyoruz. Çörek otuna. Ya da yumurta akına buluyoruz. Çekirdek, ay çekirdeği.
Ya da kabak çekirdeği. Şöyle değişik değişik şeyler yapıyoruz. Bunları yaptıktan sonra bir de tatlısını yapacağım tabii ki. Öncelikle bunları yapmak istiyorum ben. Evet, şimdi ilk tepsimi hemen fırına vermek istiyorum. yüz seksen dereceyi ısıtmadan koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüntüleri de gayet hoş oldu. Lezzeti de çok güzel. Hemen fırına atmak istiyorum. Evet, bir de tatlı olarak deneyelim isterseniz. Burada da, e, yine çikolatalarımıza, e, buluyoruz hamurumuzu ve yumurta akına buluyoruz tabii ki üzerini tutması için. E, bu şekilde hazırlayabiliriz. Ya da önce fındığa sonra yumurta akına bulayıp bu şekilde de yapabiliriz. Evet, bunları da bu şekilde hazırladım. Hemen diğer tepsimi çıkarıp bunu fırına vermek istiyorum. Şöyle ortalama sekiz on dakikada kurabiyelerim pişti. E, diğer tepsi de çıktıktan sonra, e, servis yapmak istiyorum. Evet, diğer tepsim de, e, fırından çıktı. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz servise hazır. Görüyorsunuz, çeşit çeşit, renk renk diyebilirim. Kesinlikle de, e, yapmanızı tavsiye ediyorum. Hem çok basit, e, zamanınızı fazla almayacak hem de çok lezzetli. İstediğiniz malzemeyle ister tatlı ister tuzlu olarak, e, hazırlayabilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla bir altı yedi çeşit oldu bu şekilde. Eğer videomu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.